Öldüm. Yarınlar bilinmez, dünya bir giz gibi. Her şeyden payımı aldım, siz gibi. Sırrına eren fani yoktur, biz gibi. Sırrına eremem, yaşarken öldüm. Okudum, söyledim, dinledim, yazdım. Cehalet felaket, mezarlar kazdım. Kamil'den feyz aldım, sazıma vardım. Zalimden yoruldum, yaşarken öldüm. Bezdim melek gibi bakan şeytandan, ciğerim söküldü soğuk savaşta. Özümü tüketen hain düşmandan, ders aldım, anladım, yaşarken öldüm. Sanmayın dertliyim, çok düşmanım var. İşim yok cahille, sonsuz sorum var. Ruhum, ruhum ağır yaşlı, dünya bana dar. Belki mezar geniş, yaşarken öldüm. Sırrımı bilerek sizlere verdim. Şarkıyla, şiirle acımı yendim. Bu yalan dünyaya ölmeye geldim. Menzile varmadan yaşarken öldüm. yirmi Şubat iki bin on yedi'de, yani babamın ölüm yıl dönümünde yazdığım bir şiir. Yaşarken Öldüm.